Bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğlen vakti çarşıda caminin avlusunda toplansın. Sevkiyat var. Duyduk duymadık demeyin. Küffar üstüne mukaddes cihan ilan edilmiştir.
Hocam düşman açık. Ana ana.
Efendim yavrum.
Demin muhtar geldiydi haber getirdi.
Yoksa Hasan'ıma bir şey mi oldu?
Yok ana ağabeyim iyiymiş.
Ee, hayırdır inşallah.
Çanakkale'de savaş çok çetin geçiyormuş. Eli silah tutan herkese ihtiyaç varmış. Beni de askere alıyorlar.
Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gösterdi ya bana. İki oğlumun ikisi de vatan yolunda savaşa gidiyor.
Ana ne diyorsun? Ağam daha bir hafta önce savaşa gitti zaten. Bu evin başına da erkek gerek.
Babanız öldüğünden beri size hem analık hem babalık yaptım. Siz yokken de yine bu evin erkeği ben olurum oğul.
Ben daha 18'imdeyim. Körpe nişanlım var. Onu bırakıp nasıl gideyim?
Gideceksin oğul, gideceksin. Ardında ağlayanım var demeyeceksin. Yarın de, anan da, baban da vatanındır. Gideceksin.
Ama ana.
Yoksa korkuyor musun sen?
Korkmak ne demek ana?
Korkma oğul. Allah bu millete korkmayı, hele hele vatan yolunda savaşmaktan korkmayı haram etti. Eğlenecek zaman değildir. Git nişanlınla helalleş, sonra da yoluna koyul.
Ağlama ana. Madem beni gönderiyorsun ardımdan ağlama. Gözün ardımda kalmasın.
Bu gözyaşlarım üzüntüden değil oğul, gururdandır. Ben iki oğlunun ikisini de vatan yolunda savaşa gönderen bir Türk kadınıyım. Gururluyum elbet.
Ver elini öpeyim ana. Hakkını helal et.
Helal olsun oğul. Dualarım sen, ağabeyin ve onlarca askerimiz için olacak. Git gayrı yoluna.
Allah'a emanet ol ana. Yengeme de selamet et. Ağamın yanına gittiğimi söyle.
Bana bak oğul. Dualarım sen, ağabeyin. Size el üstünde gönderiyorum askere. Ya eliyle gelin ya da al bayrağı sarılı bir şekilde eller üstünde.
Gelin. Her iki halinizle bana gururla döneceksiniz. İnek can çekişiyor. İnek ölecek. Sonra bizim halimiz ne olacak ya Rabbi? Evlatlarım yanı başımda olsa. İnek ölür, yenisi doğar. Buğday yanar, yenisi biter. Ama evlat ölür, can gider.
Ağzından yel alsın ana. Evladın ölmeyecek. Allah'ın izniyle her ikisi de gittikleri gibi dönecekler Çanakkale'den. İki ay nasıl geçtiyse savaşta öyle bitecek, sağ salim dönecekler.
Sen burada mıydın gelinim?
Şimdi geldim ana. Ayşe kadın ineğin başında duruyor. Sen git ben bakarım dediydi.
İnek ölürse perişan oluruz.
Öyle ya, tarlaya bakacak erkek de yok başımızda. Bu kış kıtlık içinde olacağız.
Geçer kızım, her derdimiz geçer. Çocuklarım eve dönsün, vatan kurtulsun. Ben daha 15'inde genç kızken 93 harbi çıktı. Kaçıp geldik buralara.
Anan baban sağ değil miydi?
Babam kurtulsaydı dönerdi.
Ya annen?
Annemi Bulgar eşkıyaları öldürdü. Önce namusunu kirlettiler, sonra da köyün orta yerinde onlarca insanla birlikte kestiler.
Aman Allah'ım.
Beni de dedem kuyuya saklamış, kendisi de başka bir yere saklanmış.
Kurtulan çok oldu mu?
Yok kızım, kimileri samanlığa, kimileri evlere saklanmış. Samanlığı da evleri de ateşe verince insanlar içinde diri diri yanmış. Yanmaktan kurtulanlar ise satır ya da süngüyle kesmişler.
Allah bu millete böyle acılar yaşatmasın.
Elbet acılar yaşayacağız kızım. Acı yaşamadan mutluluğun kıymeti bilinir mi hiç?
Ana, ana, müjde! Ağabeyim Hasan'dan mektup var. Ağamdan mektup var.
Bak ana demedim mi sana? Sağ salimler.
Oku kızım oku belki Alim'den de haber vardır.
İnşallah ana. Üç hafta önce yazmış. Diyor ki, sevgili anacığım, satırlarımın başında selam eder.
Selam eder, ellerinden öperim. Nasılsın, iyi misin? Burada her gün sizler için dua ediyorum. Sıkıntınız, derdiniz çok biliyorum ama Allah'a dualar edin. Ondan ümidinizi kesmeyin. Benim saatim yerinde.
Bugün Ali'nin bölüğüne gittim. Onu diye gördüm. Kardeşimin sizi düşünmekten gayrı bir derdi yok. Nişanlısı Fatma Bacı'ya hasretleniyor. Mektup yazacağımı söyledim. Selamımı eksik etme dedi. İnşallah yakın zamanda savaş bitecek. Geçen gün bir subay söyledi. Düşman çok ağır zayiatlar veriyordu. Çekilmek isteyenleri varmış. Burada birçok insan tanıdım. Her birinin farklı yerlerden gelmişti. Kimi batılı, kimi doğulu. Her birinin tek düşüncesi bu vatanı müdafaa. Şehit olmayı düşünebilecek en kutsal mevki olarak görüyorlar. Zaman zaman çok şiddetli çarpışmalar oluyor. Bizden de düşmanlardan da binlerce asker vuruluyor. Her yerde ölüm var. Ama anladım ki yaşam kadar da ölüm de hayatın bir parçası. Hele bu ölüm kutsal bir amaç uğrunaysa yaşamdan bile daha değerli değil midir? Eğer ben ölürsem sakın üzülmeyin. Bilin ki benim kanım milletimin mutluluğu için akacaktır. Şimdiye kadar üç çarpışmaya katıldım. Şehadet nasip olmadı. Ölürüm diye korkmuyorum ya da üzülmüyorum. Siz de benim için korkmayın. Şehit olursam da üzülmeyin. Bilin ki peygamber katında komşuluk nasip olmuştur. Sevinin. Sevgili Kezban.
Ee sonra ne diyor?
Okusana kızım.
Ana bundan sonrasını bana yazmış. Size de çok selam söylüyor yine.
Gözlerindeki yaşı sil ana. Ağam bize güzel haberler yazmış. Hem doğru da demiş. Ona bir şey olursa Allah'tandır. Hak'tan gelen her şey güzeldir.
Doğru diyor kızım. İşin sonu şehitliktir. Ama benimki de ana yüreği. Onlara bir şey olmasına gönlüm razı değil.
Ana, Ali ağama, Hasan ağama bir mektup da biz yazsak.
Doğru diyorsun kızım. Kezban'ı çağır, kağıt kalem getirsin.
Yenge, Kezban yenge.
Ne oldu?
Anam çağırıyor, bak bir.
Söyle ana.
Hasan'ım ne diyor? Üzmedi ya seni.
Yok ana, halimi hatırımı soruyor.
İyi iyi kızım. Bir mektup da biz yazalım onlara. Git ka- kağıt kalem getir.
Getireyim ana. Ne yazayım ana?
İlk önce hatırlarını sor. Biz iyiyiz de. Akılları arkada kalmasın kuzularımın. Tek tek gözlerinden öpüyorum onların.
Bir eksiklikleri varsa yazsınlar. Elbet cepheye giden olur. Onlarla göndeririz.
Kezban kızım ötesini bilir yazar.
Öyle ana, yazarım elbet.
Kızım de ki...
Siz oralarda bizden uzaksınız. Doğrudur ama bilin ki yalnız değilsiniz. Bilin ki oradaki her bir asker kardeşinizdir. Komutanlarınız ağanızdır. En mühimi vatan sizin ananız babanızdır. Yüzünüzü koyup da uyuduğunuz siper çukurlarının toprağı ananızın koynudur. Nöbette gözlediğiniz namusunuzdur. Bilin ki nöbet tutan gözleriniz öbür dünyada cehennem ateşi görmeyecektir.
Savaştan korkmayın evlatlarım. Savaşta ölmekten de korkmayın. İnsan ölmekle yitip gitmez. İnsan unutulmakla yitip gider. Siz ölseniz de bu vatanın anaları, yavruları sizleri unutmayacaktır. Bu vatan uğruna kanını döken hiçbir Mehmetçik unutulmayacaktır. İsminizin hatırına gelmediği vakit emeğinizle, ödenmez hakkınızla hatırlanacaksınız. Savaştan korkmayın yavrularım. Savaşta geride bıraktıklarınıza bir şey olur diye de korkmayın. Bilin ki geride bıraktıklarınızın tek derdi sizlersiniz. Geridekilerin sizler için dua etmekten başka bir derdi yoktur. O dua da şudur ki Allah'ım sen Türk milletinin kahraman evlatlarına güç ver, cesaret ver. Bu vatanın toprağına, bu milletin rızkına göz dikmişlere aman verme. Sen bin yıldır senin bayrağını taşıyan bu millete kıymetle de bayrağını taşıma şerefini nasip et.
Gözün ağrıyor mu hala?
Gözümün ağrısı ne ki? Asıl yüreğim ağrıyor. Düşman Çanakkale'yi geçme ihtimalini düşündükçe boğulur gibi oluyorum.
Hangimiz olmuyoruz ki? Gözünü merak etme, iyileşin inşallah.
Çift gözlü arkaya bakmaktansa tek göz ileriye bakmak iyidir demişler. Küffar donanmasının yok olduğunu göreyim, diğer gözümü de vermeye razıyım.
Yapma bre deli, ulvi duygularınla eritme beni.
Bizim deli doğru söyler be. Mehmet vatan uğruna bir göz değil hepimiz can vermeye geldik. Yeter ki vatan sağ olsun. Hem de öyle kolay kolay vermeyeceğiz bu toprakları. Bizi çiğnemeden bir adım öteye gidemezler. Alt cephede Mustafa Kemal'in cephesinde çok zayiatlar vermiş gavurlar.
Kafirler yine gülle yağmurunu hızlandırdı. Kim bilir kaç babaya şehit oluyor her güllenin cehennem ateşinde.
Bizim çavuş yine kitap gibi laf döşemekte. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor işte. Biz tıkandık kaldık şuracıkta.
Sen sus delilerin delisi. Sana kalsa gülleye karşı çakıyla yürürsün.
Çakıyla değil çavuşum, yüreğimle. Gavurun şarampeli gözüme değmiş olabilir ama yüreğim sapasağlam hamdolsun. Ama şu beklemek yok mu? Yarası öldürecek beni.
Öyle deme bre deli, gözcülük vazifesindeyiz.
Bıraksana. İşe yaramayız diye bizi gerinde tattılar. Anzak çıkartmasında delilik etmişiz. Yahu ne yapacaktım? Zebellah gibi üç anzak tepeme dikilince gel buyur aslanım mı diyecekti. Bastım kurşunu, sardım süngüyü. Dünyanın öbür ucundan vatanıma kastetmeye gelmek var mı ha?
Çöm hele çöm haydi, heyecanlanma.
Heyecanlanmamak ne mümkün yahu? Bak Anafartalarda, Conk Bayırı'nda, Mustafa Kemal'in neferlerine bak. Nasıl da vuruşuyorlar göğüs göğüse. Harp diye buna derim ben. Bir de bize bak, sandık kaldık şuracıkta. Keşke Mustafa Kemal cephesinde olsaydım. Burada beklemek öldürüyor beni.
Hey sessiz olun yahu. Bayramda mısınız MEHMET? Kardeşlik çek şu delinin ipini. Salma üstüme.
Şehitlik istediğini biliyorum. Fakat cesedin kimsenin işine yaramaz. Yaşadıkça savaşabilirsin. Suyu olan var mı?
Kaç haftadır kavrulmuş süpürge tohumu yiyerek savaşıyoruz.
Ben aç karnına savaşmaya hazırım. Şikayet ettiğin şeye bak sen.
Şikayet etmiyorum da fena susa diyor. Sözüm ona Mehmet Onbaşı su getirmeye gitti. Bir saat oldu gideri hala dönmedi. Buyur çavuşum hiç olmazsa dudaklarını ıslat.
Ver bakalım.
Bir gelen var. Durun, bizim Mehmet Onbaşı geliyor.
Herif fena yaralanmış. İnleyip duruyor.
Al içir şunu belki biraz kendine gelir.
Al başına bir daha bari su buldun mu?
Ne gezer? Herif o halde bunlarla sırtladı. Suyumu unuttum.
Ey büyük Allah'ım bir de bana deli derler. Şu başının yaptığına bakın dostlar. Su yerine bir baş belası getirdi.
Mızıldanma bre. Deli gönlüm el vermedi işte. İç lan iç son suyumuzu.
Oldu olacak bir de ziyafet çek bari.
Öyle ya doğru söylersin. Belki karnı açtır garibin.
Hoppala bir de kuş tüyü yatak sererim altına. Belki uykusuzdur. Yahu biz mi davet ettik gel buyur aslanım vatanımızı al diye. Basın kurşunu gitsin.
Gel yap dedi hadini. Sık bir kurşun beyincine. Öldür gebert durma. Hem gözünün intikamını da almış olursun böylece.
Geberteceğim lan seni. Niye geldin lan niye?
No no no.
Yapamam. Göz göre göre yardıma muhtaç birini vuramam. Onlar yapıyor ama ben niye yapamıyorum?
Sen Türk oğul Türksün be koçum. Yemez yedirir, içmez içirirsin. Yapamayacağını biliyordum. Bu sefer ben gideceğim suya. İnşallah bir yaralı İngiliz de benim karşıma çıkmaz. Kumanda sende Mehmet Onbaşı.
Bırakın ben gideyim çavuşum. Belki şehitliğe bir yol bulurum. Göz açıp kapayıncaya kadar dönerim.
Sıra bende. Bu iş benim çavuşum. Hadi izin verin de ben gideyim.
Oturun oturduğunuz yerde. Gözünüzü doğru dürüst yapın yeter. Ben gideceğim suya. Verin mataralarınızı. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Kafese tıkılmış kuş gibiyim.
Aha kartal gibi mi?
Şakan sırası değil durmuş. Kafam kaynıyor.
Deliliğindendir. Bağlayın şu deli. Rahat edelim.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor aşağıda. Allah bre duvara sırası batıyor.
Dünya gözüyle bir kere daha göreyim. Düşman zırhlısının battığını gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem.
Vatan yalnız bu ve değil arkadaşlar. Haçlı dünyasının emelleri de batıyor.
Ve Haçlı emellerinin battığı yerde bayrağımız yeniden doğuyor. Hasta adam soluk almaya başladı. Osmanlıoğlu yeniden diriliyor.
Şu gemi Elizabeth'in değil mi? Bir demir yönü kaçıyor galiba.
Aha tam yol tornistar. Gidinin kabiri geldiğinden beter dönüyor.
Şimdi kazandık mı yani biz bu cengi?
Eli kulağındadır.
Kahpe! İnsanlığı öldürdün.
Çanakkale'ye geçemeyecekler. Geçitmeyeceğiz.
Aman Allah'ım! Ölmüş. Şehit olmuşlar. Yaşıyor.
Salih Çavuş sen misin?
Evet kardeşlik benim. Bak sana su getirdim. Hem de nereden biliyor musun? Mustafa Kemal'in mevzisinden. Onun neferlerinden aldım geldim.
Onbaşının getirdiği İngiliz bitirdi bizi. Artık suya ihtiyacım yok. Şehadet şerbetiyle hararetim dinmekte.
Ölmek yok ha. Cenkten kaçmak yok ha. Bu cehennem gibi yerden cennet uçmak yok ha.
Kaçmak değildir bu göçmektir Salih Çavuş'um. Olur da sağa dönersen ve oğlumu, oh ufaklığımı, maviş gözümü benim yerime öp olur mu?
Olur.
Vasiyetimdir Salih Çavuş'um, şehit olduğumu söyle ona. Çanakkale'de İngiliz kahpeliğine tosladı. Onları Çanakkale'den geçirme. Hadi söz ver bana.
Söz sana, sözden en az sana. Ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Bu işte bizi yalnız bırakamazsın. Sana boşuna mı Zaloğlu Rüstem demişiz? Tüfeğini bırakırsan namersin be. Kalksana kardeşlik, Zaloğlu Rüstem, kalksana. Baksana buğa baktı, Kön Elizabeth kaçıyor. Zafere yürüyoruz kardeşlik, baksana. Şehidim, vatanım, her şeyim. Kartal gibi duruşun şanıma şan katıyor. Dalga dalga vuruşun canıma can katıyor. Ey zaferin hürsüsü, senin de güzel gökler. Şehidimin örtüsü, senin de coşar bu yürekler. Seni gökte buldukça artar şerefim şanım. Bu diyarlar durdukça yoluna kurban canım. Gülmenin en güzeli sana bakarak gülmek, ölmenin en güzeli sana bakarak ölmek. Yerinden oynasa geçilmez Çanakkale.
Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam.
Adım Reşat. Yüzbaşı Reşat. Çanakkale Harbi'nde. Hasan'ın evini sordum. Burasıdır dediler.
Doğru demişler. Hayırdır?
Bazı havadislerim var.
Buyurun şöyle geçin. Hayır olsun.
Sen Hasan'ı ne yoluyorsun?
Karısıyım.
Hasan'ın anası, kardeşi neredeler?
Birazdan gelirler. İnşallah hayırlı haberleriniz vardır.
Savaştan dönen bir insanın anlatacaklarında hayır da şer de çoktur kızım.
Anlatın lütfen.
Anlatacak şey çok.
Kolunuzda savaşta mı yaralandı?
Bu kolumu cephede yaraladım. Hem orada canlarını bırakanlar yanında. Benim kolumun pek de bir önemi yok.
Çok mu şehidimiz var?
Çok ne demek? On binlerce. Üstelik savaşın ne zaman biteceği belli bile değil.
Düşmanın kaybı yok mu?
Onların kaybı da bizden az değil.
Bu bir savaştan daha öte öyleyse.
Savaş kelimesi Çanakkale'yi tarife yetmez kızım.
Kocam mektubunda demişti ki savaşın bitmesi yakın.
Öyle diyenler de var. Düşman her yolu deniyor. Denizden, karadan saldırıyor. Şimdiye kadar geçit vermedik. Allah'ın izniyle şimdiden sonra da etimizle, kanımızla önlerine set çekeceğiz. Tek bir düşman askerinin Çanakkale'den geçmesine izin vermeyeceğiz.
Geçmez inşallah.
Bir görsen kızım, orada bu vatanın canını anısıtarak çarpışan öyle erkekler var ki. Kimisi 15'inde, kimisi belki daha küçük. Ama hepsinin yüreği bu toprakları sahiplenecek kadar büyük. O yiğitler vatan için, hürriyet için, bu milletin namusu, şerefi için her şeylerini vererek şehit oluyorlar.
Ruhları şad olsun.
Amin. Allah hepimize öyle mi, ölümü böylesini nasip etsin.
Benim kaynım Ali, Hasan'ın kardeşi. O da daha 18'inde Çanakkale'de harp ediyor.
Bilirim, söylemişti Hasan.
Ali nasıl, iyi mi?
Onu görmek bir de, onu bir defa gördüm. Bir ay önce Hasan'ı ziyarete gelmişti. Ondan sonra görmek hiç nasip olmadı.
Ana, bir misafir geldi.
Hoş geldiniz yavrum.
Selam aleyküm anacığım.
Aleykümselam yavrum. Hayırdır inşallah.
Haberlerim var size. Lakin suyunuz varsa uzak yoldan geldim. Mahiyetimdeki birkaç elle Adana'ya gitmekteyim. Üstüme vazife olunca size de uğradım.
Ben size su getireyim.
Siz Hasan'ımın komutanı mısınız? Hasan'ım nasıl iyi mi?
Çanakkale'de harp başladığından beri çarpışmaktayım ana. Elimdeki bölükle çok çetin mücadelelere girdik. Oğlunuz Hasan da benim bölüğümdeki onlarca Türk kahraman askerlerinden bir tanesiydi.
Sağ olasın kızım.
Mektuplardan biliriz harbi, anlatanlardan biliriz.
Ben daha önce Makedonya'da eşkıyalara karşı savaştım. Balkan melekleri üstümüze çullandığında da savaştım. Lakin böyle bir savaş görmedim. Bırakın beni. Çanakkale'deki gibi bir savaşı. Dünya görmüş değil henüz.
Peki düşmanı yine püskürttünüz mü oğul?
Ben bir top atışında yerde kalmışım. Gözümü açtığımda Mustafa Kemal adlı bir se- <clears throat> subayın sevk ve idare ettiği birliğin üzerimize koştuğunu gördüm. Düşman, düşmanla mücadele, kıyasıya, kıyasıya bir savaş oluyordu. Sadece bizimkiler değil, düşman da <clears throat> mertçe dövüşüyordu. Orada ölen herkes onuruyla, şerefiyle ölüyordu. Orada ölen bir askerin ailesi, milleti o savaşçılarla gurur duymalıdır.
Ya Hasan? Hasan'ım da kahramanca dövüştü mü oğul?
Dövüştü ana.
Niye susarsın oğul? Yoksa Hasan'ıma bir şey mi oldu?
Şehit oldu ana Hasan'ın.
Aa, Hasan'ım!
Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Aa! Oğlum! Sizler sağ olun. Vatan sağ olsun. Ben söz verdim. Evlatlarım şehit olursa ağlamam dedim. Gözyaşım haramdır. Hasan'ım şehit oldu. Şehidin ardından gözyaşı yakılmaz.
Bu vatan, bu vatan sizin gibi anaların, kadınların omzunda yükselecektir. Yetiştirdiğiniz evlatlar daima bu vatanı savunmak için canlarını vereceklerdir. Gelecek nesiller ecdadıyla övünecektir. Haklı, sizin hakkınızın helal olması için sırası geldiğinde onlar da kendi canlarını feda edeceklerdir.